Evet, diğer bir özellikle devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı özelliğimiz sonunda nokta bulunan kısaltmalarla üs işareti kısaltmalara gelen ekler kesmeyle ayrılmaz arkadaşlar. Ben burada kısaltmayı yapmışım ve benzeri. Burada noktadan sonra herhangi bir kesme işareti kullanamam, yanlış olur. Bu şekilde olması lazım. Ya da Almanya'dan derken burada noktadan sonra yine kesme işareti kullanmamıştır. İngilizceyi santimetre küpe burada kesme işareti kullanmamış. Metrekareye şeklinde kullanımlarda üstten sonra üst nasıl okuyorsa yine aynı şekilde gelenek bu şekilde devam etmiştir. Yani kesme işareti kullanılmamıştır. Kullanırsa bir yazım hatası olacaktır. Bu da çok önemli bir özelliğimiz. Evet, az önceki notumuzla ilgili bir soruyla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıda verilen kuralın kurallardan birine uyulmamıştır demiş. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Santimetreyi kilogramdan, milimetreden, kuruşun şeklinde yapılacaktır. Sonunda nokta bulunan kısaltmalara üs işareti kısaltmalara gelen ekler kesme ile ayrılmaz arkadaşlar. Bu tür kısaltmalarda ek noktadan ve üs işaretinden sonra kelimenin veya üs işaretinin okunuşuna uygun olarak yazılır. Evet, seçeneklerimize bakalım. Sırtındaki çuval otuz kilogramdan daha ağırdı. Burada ne yapmış? Açılımına göre e, ekini kullanmış. Doğru bir kullanımdır. Rize'de son iki günde metrekareye altmış kilogram yağış düştü. Evet, burada yine üsse göre bir ek kullanmıştır. Herhangi bir hata yoktur. C seçeneğinde annelik, babalık, kardeşlik, dedelik, ninelik, akrabalık ve benzerleri gibi kavramların özünde insanlık yatmaktadır. Arkadaşlar az önce dedik ki kısaltmalardan gelen kısaltmalardan sonra kesme işareti kullanamazsın noktadan sonra. Bundan burada kesme işaretinin kullanımından kaynaklanan bir hata vardır. Cevap C seçeneği olacaktır. D seçeneğinde ise sekiz metreden fazlaydı derken yine açılıma göre bir ek kullanmıştır. Evet, diğer bir özelliğimiz arkadaşlar burada kısaltmalara gelen e, okunuşla ilgili, yani yazımla ilgili değil okunuşla olduğu, okunuşla ilgili olduğu için buradan size soru geleceğini düşünmüyorum. Sert ünsüzle biten kısaltmalar ek aldıkları zaman okunuşta sert ses yumuşatılmaz. Yani ben okurken bunu agikin şeklinde okumam gerekiyor. Sert ünsüzle bitmiş. Agikin şeklinde okuyamam. Ya da cumukun şeklinde olacaktır. Yumuşamaya uğramayacak ben okurken. Rütüke şeklinde olacak. Bunda soru, soru olarak çıkma ihtimali biraz düşük arkadaşlar size. Evet, ancak birlik kelimesiyle yapılan kısaltmalarda söyleyişte K'nin yumuşatılması normaldir demiş. Bu da böyle bir kural. Yani normalde ne yapmış burada? Çiko birlik yine sert ünsüzle bitiyor ama ben bunu okurken yumuşatabiliyorum. Birlikle bitiyor yine sonu ve sert ünsüzle bitmiş. Bunu okurken yumuşatabiliyorum. Böyle de bir kural var.
Evet arkadaşlar, kısaltmaların yazımı ile ilgili olan özellikler bu kadardı. Çok bir şey yok. Birkaç püf nokta var. Onların da üzerinde durduk. Şimdi ise kısaltmaların yazımı ile ilgili birkaç soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen kısaltma türlerinden herhangi birine örnek olamaz? Evet, kısaltmanın ne olduğunu söylemiştik. Yine bir hatırlatma olsun. Bir kelimenin, terimin veya özel adın içerdiği harflerden biri veya birkaçı ile daha kısa olarak ifade edilmesi ve simgeleştirilmesidir. Kısaltmalarla ilgili kurallar şunlardır demiş. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük ol-, büyük olarak yazılmasıyla yapılır demiş arkadaşlar. Seçeneklere bakalım. B seçeneğinde burada her kelimenin ilk harfi alınarak yapılan bir kısaltmamız var. Bu özellikle örtüşür. Bazı kısaltmalarda kelimenin özellikle son kelimenin birkaç harfinin kısaltmaya alındığı da görülür. Buraya bakalım arkadaşlar. Türkçe Öğretim Merkezi ne yapmış? İlk harfleri almıştır ve burada mer şeklinde bir kısaltma yapmıştır. Yani birkaç harfinde birlikte aldığı için A seçeneğiyle de örtüşür. Bazen de aradaki kelimelerden birkaç harf alınmadığı olur. Bu tür kısaltmalarda kısaltmanın akılda kalabilmesi için yeni bir kelime oluşturma amacı güdülür. Bu da az önce verdiğimiz örnekle TÖMER'le örtüşmektedir. Bazı kısaltmalar kelimenin ilk hecesi alınarak yapılır. Evet, cadde sözcüğünde burada ilk e, kısaltma ilk harfin, ilk hecenin alınmasıyla yapılmıştır. Bu özellikle de örtüşür. Burada Türkiye'nin kısaltması ise arkadaşlar ilk harf ve kelimeyi oluşturan temel harflerden biri alınarak yapılmıştır. Evet arkadaşlar, diğer bir soruyla devam ediyoruz. Kurallar verilmiş ve bu kurallara göre cümlelerin, cümlelerden hangisi kısaltmaların yazımı ile ilgili bir yanlışlık vardır diyor. Bakalım. Kuruluş, ülke, kitap, dergi, yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. Evet, uyarı gelenekleşmiş Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçenin kısaltmaları dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz demiştik. Sonunda nokta bulunan kısaltmalara gelen ekler kesmeyle ayrılmaz. Bunların ikisi zaten çok önemli uyarılardı. Üzerinde durmuştuk. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu alınır. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde ise kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Zaten en temel uçtuk. Evet, birinci öncülde mahalle pazarından on kilograma yakın sebze ve meyve aldım. Buradaki kısaltma küçük harfle yapıldığından getirilen ek de okunuşuna göre yapılmış herhangi bir yazım hatası yoktur. Ankara'ya her gelişimde mutlaka T B M M'yi de ziyaret ederim.
Evet arkadaşlar, uyarıda ne dedik? Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçenin kısaltımında sadece nokta kullanılır. Burada bir yanlışlık yapılmıştır. Kitap fuarında T D K'nin çıkarmış olduğu kitaplara büyük ilgi gösterildi. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda kelimenin son harfine göre ek getirilirdi. Burada yanlış bir ek getirilmiştir. Yani iki ve üçte yanlışlık yapılmıştır. D seçeneğine de bakalım. Okuma saatimizde M E B'in tavsiye ettiği kitaplardan bazılarını alıp okuyoruz. Evet, burada da son harfin okunuşuna göre uygun olarak bir ek getirilmiştir. Evet, bir diğer soru, numaralanmış cümlelerden hangisi, hangi ikisinin yazımında yanlışlık yapılmamıştır? Dünyanın her yerinde T H Y'nin, T H Y'nin dedik, burada ne olacaktı? Büyük harf olduğu için son harfin okunuşuna göre ek getirilmeliydi. Burada bir yanlışlık var. Profesör Doktor Gürer Gülsevin T D K'nin yeni başkanı oldu. Evet, burada herhangi bir yanlışlık yoktur. Kısaltmalar doğru. Kısaltmalara getirilen ek doğru. Herhangi bir yanlışlık yok. ODTÜ'de okumak gibi güzel bir hayalim var. Arkadaşlar, ODTÜ burada Orta Doğu Teknik Üniversitesi açılımı şeklinde, açılımı bu şekildedir. Bu kısaltma yapılırken kelimelerin ilk harfleri alındığından bunun, bu kısaltmanın büyük harfle yapılması gerekirdi. Burada yine bir yanlışlık yapılmıştır. Şanlıurfa Suruç'a G A P kapsamında yeni bir meslek lisesi yapıldı. Burada kısaltma büyük harflerle yapılmış. Herhangi bir ek yok. Herhangi bir yanlışlık yok. Bundan dolayı cevap iki ve dört C seçeneği olmalıdır. Evet, bu metnin altı çizili cümlesindeki yazım yanlışı aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Altı çizili cümleye bakalım. Bunlardan Konya, Kocaeli, Kayseri, Bursa ve Elazığ bilim merkezleri TÜBİTAK'ın desteğiyle kuruldu. Evet, buradaki yazım yanlışının sebebi arkadaşlar büyük harflerin yazımı mı, kısaltmaların yazımı mı, ses olaylarından kaynaklanan yazım yanlışı mı, birleşik sözcüklerin yazımı mı? Evet arkadaşlar, burada yapılan yazım hatası kısaltmaların yazımıyla ilgili yapılmıştır. TÜBİTAK sözcüğü bir kurum olduğu için burada özelliklerde demiştik ki kurum adlarının kısaltmaları yapılırken sözcüklerin ilk harflerinin alınmasıyla yapılır. Bu şekilde küçük harfle yazılmış ve yanlış yazılmıştır. Büyük harfle olmalıydı burada, buradaki kısaltma. Evet arkadaşlar, soru çözümümüz de bu kadardı. Ee, bundan sonraki videoda D ve K'nin yazımına giriş yapacağız. Hoşça kalın.